Hocam ayette yani Adem aleyhisselam yeryüzüne indirildiğinde Yüce Allah Azze ve Celle takva elbisesi daha öncelikli olması gerekirken takva elbisesinden önce e, normal elbiseden bahsetti.
Evet. Evet.
Yani bunun e, takva elbisesine öncelenmesindeki hikmet nedir? Bir de takvanın takvanın gerektirdiği hususta o yasak ağaçtan yenince üzerlerindeki o elbise e, çekildi. Yani bu ikisini nasıl cem etmemiz, nasıl anlamamız lazım?
Evet. Şimdi Hazret Adem dedikçe üzerinde elbise yoktur. Çünkü avratı yoktur. Allah böyle yaratmış onu. Cennetliktir. Ama sembolik olarak her şey serbest, sadece bu ağaçtan yeme. O ağaçtan yediğinde dünyalık oldu. Hikmeti Allah Teala'nın böyle bu kurulmuştur. Hikmeti gereği. Ne oldu? Ağaçtan yediğinde avratı çıktı. Kendisinin ve Havva anamızın. Ondan dolayı ne yaptı? Hemen yaprak koparttılar fıtrat gereği. Sitrettiler kendilerini. Onun için sitrederken demek ki dünyalık oldular. O zaman emir geldi, bunlar dünyaya indiler.
Yani avratlıkları çıktı meselesini hocam anlamak açısından. Avratlıkları ortaya çıktı. Yani elbiseleri çekildi ama çıkmaz.
Hayır, elbiseleri değil, avratları yokuydur. Yani çünkü cennette ilişki dünyadaki ilişki gibi değil. Ayrı bir şekildir. Onu bilemeyiz. Dünyada ilişki bellidir. İnsanın organları var. Cinsel organları var. Cinsel organları ortaya çıktı. Onun için hemen sitrolmaya mahkum kaldılar. Demek ki sitir, libas, riş nereden çıkmış? Cennetten çıkmıştır. Bakın, Adem oğlu sitirden mükelleftir. Bugün de yer üzerinde herkes kendisini sitreder. Kafir de sitreder. Ama fıtratı bozuk. Yüzde yüz şeytana uyan o hayası gitmiştir. Yani aklı selim. Bugün de en büyük kafir, zındık kafir parlamentoya neyle gider? Kot pantolon bile girmiyor. Resmi elbise giriyor. Tam mükemmel yürüyor, tam zinetiyle gidiyor. Onun için sitir fıtrat gereğidir. Şey, o bir ayette ne dedi okuduk? Şeytan sizi ne yapar? Avretinizi çıkartır ve takvanızı alır. Her kişiden de uğraşır. Yani hem takva avret'i hem sitir. Ondan dolayı senin sorun şudur. Niye ayette libas zikrolundu? Çünkü libas kafir Müslüman mükelleftir onunla. Ama şeytan gelir ne yapar? Onu çıkartır. Kafirlerde de hepsini de çıkartmıyor. Her kafir kabul etmez avret'i çıksın. Fıtratında demek ki bir tık var.
Fıtrat gereği. Ondan dolayı Allah Subhanahu Teala bu çi takvayı bize verdi. Çi şeyi, sitri verdi bize. Biri manevi, biri maddi. Çisiyle de biz mükellefiz. Çisi birbirinden de ayrılmaz. Ama bu takva yerleşti, sitir mükemmel olur. Takva alındı, sitir fıtrat gereği kalır. Fıtrat ne kadar emrediyor o kadar. Bakın yemyemler. Afrika çöllerinde, ormanlarında yemyem buluyorlar. Adamlar çırılçıplak ama mugallaz avratlarını örtüyorlar. Onu niye örtüyorlar? Adam bilmiyor. Hiç ne peygamber gitmiş ne dünya görmüşler. Neden örtüyorlar? Fıtrat gereği. O kadar fıtratları var, mugallaz avratlarını örtüyorlar. Kafir de aynen öyledir. Ama takva yerleşti. Şeytan bunu almadı burada. Bir mümin gibi cirinişiniz. İyidir, mümin nasıl cirinir? Örnek kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, alimler bugüne kadar ehli imandır. Evet.
Yani şu şeyde çık çıkarılabilir mi hocam? Ee, dünyalık libas, yani riş, rişe dikkat etmek kişiyi takvaya götürür. Yani öncesinde bunun zikredilmesi, bunun bu şekilde anlaşmaya itebilir mi? Ve buna dikkat edilmemesi kişiyi e, şeye götürür, takvasızlığa götürür.
Şimdi bu mesele iman meselesidir. Bu aynen iman gibidir. Yani olabilir, olmayabilir. Ama genelde iman sevk eder seni örtünmeye. Yani bir kadın da namaz kılıyor, imanı zayıftır, başını örtmüyor. İmanı güçlendiğinde başını da örter. Değil mi? Bir insan normal ciriniyor. İmanı güçlendirince ne yapar? Bol giyer. Öyledir. Ama aksi de olur. Aksi de olur. Neden? Bir insan bakıyorsun Müslümandır ama gaflettedir. Gaflettedir. Ama haya adab onda üstündür. Haya adebi de niye üstündür? Allah korkusundan, yani Allah'tan utanıyor. Yani bir haya var onda. El haya la yetülle bi hayr. Haya hayırdan başka bir şey insana getirmez. O bir imandır. O imanın sayesinde Allah için yapıyorsa, velev ki bir miskal zerreyse Allah o imanından dolayı ona imanı ikram eder. O iman da onu takvaya zorlar. O zaman Allah'ın emrini getirir. Eğer bu niyetten ise o çinciyi getirebilir. Yoksa her zaman asas olan iman gereğini getirir. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davet hayatında görüyoruz. on üç sene Mekke'de teşri' yokuydu. Namaz bile yokuydu. Ne vardır? Âmennâ ve saddakna. İman yerleştiriyordu. Ondan sonra ne geldi? Semi'na ve ata'na. Eşittik, itaat ettik. Eğer o Mekke'de yerleşmeseydi Medine'de emirlere uymak zor olurdu.
Zor olurdu. Bu bizim için bir davet metodudur. Evet, önce imanı yerleştireceğiz. Ondan sonra adama emir vereceğiz. Davette de asas budur. Yani bir arkadaş yeni hidayete vardı. Hemen sen bunu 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 bunu, bunu sıralamak bunları yapacaksın. Adamın imanı taşımaz onu. Onun için bazı bacılarımız geliyorlar, biz kapanacağız, çarşaf gireceğiz. Girmeyin diyorum. Çarşaf girmek bu toplumda büyük bir iman ister. Bu akıntının tersine gidiyorsun. Bir pardası gir, yavaş yavaş imanın arttıkça girebilirsin. Eğer o yani şimdi davetçi doktor gibidir. Baksak eğer o yani ama tam gelmiş, imanı yerleşmiş kalbine, evet o çuval da girebilir. Hiç de toplumu ne yapar? Dinlemez. Evet, davette bu çok önemlidir. Bu Allah Teala sahabenin içinde içki, Medine'de içki içiliyordu ya. İçki içip camiye geliyordu sahabeler. Allah Teala bunu niye taşıdı? Hürmatıdır bu Allah Teala ama aşama, aşama çok önemlidir davada. Üç aşamada da yasakladı onu. Onun için biz de bu konuda bunu riayet etmemiz lazım. Evet.